Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne oynuyoruz Ertuğrul?
Skibidi tuvaletleri bulma oyunu.
Bu oyuna yeni bir güncelleme gelmiş, yeni tuvaletler gelmiş, onları da hemen bulmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Ve tabii ki de yanımda Ertuğrul var bana yardımcı olmak için.
Bak bu sefer birbirlerimizi takip edelim.
Tamam, beraber bu yeni gelen tuvaletlerin hepsini bulacağımızdan eminim. Sen de benimle aynı fikirde misin?
Evet, aynı fikirdeyim.
Tamam, o halde eğer sizler de videomuza like atıp aşağıdan kanalımıza abone olursanız hadi gelin videoya geçelim ve tuvaletleri bulmaya başlayalım. Neredesin Ertuğrul? Aa, buradaymış, tamam, yan yanayız şu anda, güzel. Hemen yeni gelen tuvaletlere bir bakalım mı?
Bakalım.
Şuradan tıkladığımız zaman görüyorsunuz. Bakın şurada mavi kutucukla yazanlar yeni gelenler. beş tane yeni tuvalet gelmiş. iki tane de biz bulamamışız bir önceki bölümden. Onları da bu videoda buluruz değil mi?
Evet, bak ben ne oldum.
Sen kameraman olmuşsun kocaman.
Ben sizin şeker fisoncuyum.
<laughs> Neysin neysin? Sizi çeken sifoncu mu?
Evet.
<laughs> Tuvaletleri sifon çekmekle tehdit ediyor. Her neyse dur.
Evet.
Şimdi bakın arkadaşlar, şuradaki soru işaretleri bastığınız zaman yeni gelen tuvaletlerin nerede olduğuyla alakalı bilgi veriyor. Fakat İngilizce, eğer İngilizceniz yoksa bunları çeviri kullanarak çevirebilirsiniz. Bu en üstteki tuvalet için diyor ki Ertuğrul, bu tuvalet kavga esnasında yaralanmış. He, kavga deyince aklında neresi canlanıyor? Yanıma gel. Dur ben de bir şey dönüşeyim bir de.
Sen de bu ol.
Ben de bu olayım, tamam mı?
Tamam.
Gel. Şimdi bu haritada kavga ile ilgili bir şey aklına geliyor mu Ertuğrul? Kavga sana nereyi çağrıştırıyor bu haritada?
Eee, çok kötü bir sertleştiriyor.
Tamam, kavga kötü bir şey zaten, yanıma gel.
Geliyorum bu tuvalette.
Ya yine mi değiştirdin?
Evet.
Bence de küçük şeyler olalım. Küçük şeyler daha tatlı.
Evet.
Ben de beyin olacağım şöyle, tamam. Heh, bak.
Beyin kafası oldun.
Bir de büyüğüm baya. Ertuğrul, şuradaki adamlar sana kavgayı çağrıştırıyor mu böyle?
Eee, hayır.
Ama bak bunlar... Aa, aa, gördün mü? Bak oradaymış.
Gördüm.
Hemen arkadan dolanalım. Gel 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 gel. Buradan çıkmamız gerekiyor.
Evet. En azından buradan çıkmak fark ettirmiyor bize.
Arkadan dolanalım. Kavga deyince ben burayı söyleyeceğini biliyordum. O yüzden hemen şuraya doğru gelelim ve ilk yeni gelen tuvaletimizi bulduk.
Evet. Aa, seni kovalıyor, kovalıyor, kovalıyor.
Kaçarım ki ben buradan. Çıktım. Sıkıntısız bir şekilde çıkmayı başardım. Hemen morfumuza bakalım, nerede o? Burada dayak yemişti gibi tuvalet mi? Sen de alabildin mi?
Hayır, alamadım.
Gel ve al. Ben niye buna dönüşemiyorum ya? Allah Allah, bir kendimi şöyle yapayım. Şimdi dönüşeyim. Bu skibidi tuvalet bug'lı galiba arkadaşlar.
A
Dönüşülmüyor buna.
evet.
Başka bir şeye dönüştüğüm zaman dönüşebiliyorum. Zeki çocuk skibidi tuvalet.
Zeki.
Ertuğrul gel, bu arkadan gel, arkadan gelip alırsın.
Hangi arka? Do doğru yönden geliyorum ben.
Tamam gel, ben sana yolu göstereceğim. Bak bak.
Bloklu.
Aa, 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 aa. Bunlar kavgacı baya ya. Ertuğrul da alsın da diğer şeyleri bulmaya devam edelim.
Evet.
Atla Ertuğrul, tam zamanı şimdi. Koş koş ve al. Al sonra buraya gel. Aldın mı? Gel gel gel. Gel, hayır o yanlış yere gidiyorsun. Adamlara doğru kaçıyor. <laughs> Yakalandın değil mi? Buraya doğru kaçsana.
Evet.
Bak buraya kadar geldi, buradan geri döndü. Kafası karıştı. Neyse. Ertuğrul sen dönüşebiliyor musun ona?
Ben polisi oldum.
Hayır, yeni aldığımız şeye dönüşebiliyor musun? Bir baksana. Sadece bende mi bug'lı yoksa? Ben bunu niye gösteremiyorum ya?
Oh.
Ertuğrul da dönüşemiyor. Tamam, bir tanesini bulduk. Yolumuza devam edelim. Zengin adam diyor. Hmm. Diyor ki bu böyle çok zenginmiş. Yatırım falan yaparmış şirketlere. Sence Ertuğrul burada neresi şirket olabilir? Tam karşımızda duruyor bence.
Bence de gel gel.
Oradan yukarı çıkacağımıza eminim. Morfumu da değiştireceğim ben. Among Us yapacağım. Birazcık da Among Us'la gidelim. Sen nereye kayboldun?
Geliyorum.
Gel gel, yanlış yerlere gitme. Hangisi sensin? Öndeki mi arkadaki mi?
Öndeki tabii kardeşim.
Ama sen o boylu asansöre sığamayabilirsin. Ertuğrul'un bir de toplamadığı morflar var. Sağda solda görünce onları da topluyor. Bak burada da var bir tane Ertuğrul mesela. Alsana onu. Bakalım buralı. Aa buldum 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 buldum. Gel yukarı gel.
Nerede?
Yukarıda bak burada. Zengin skibidi tuvaleti de buldum. Hemen alayım. Ya boyunu başka bir şey yapsana Ertuğrul. O çok büyüksün.
Sevmedin mi?
Bak zengin. Ben artık zengin oldum. Zengin skibidi tuvaleti de bu şekilde bulmuş olduk. Buradaki ipuçları gerçekten çok önemli.
Bakın ben ne oldum?
Sen ne oldun? Sen değişik troll bir şey oldun. Şimdi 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 nereye doğru gidebiliriz? Şuradan geçemiyoruz şapkamızdan dolayı.
Arkadaşlar bir de şeyde baksanıza çok yüksekteyiz.
Sen şunu almadın değil mi Ertuğrul? Aşağı atlasana. Şurada bir tane daha vardı, almadıysan git onu da al bari.
Neye? Tamam.
Gel Ertuğrul. Gel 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 gel, atla oradan buraya. Ya Ertuğrul hayır. <laughs> O kadar değil ya, o kadar değil. Tamam neyse, şimdi Ertuğrul teleport olalım, şeye gel.
Neye?
Nereye gel? Tuvalet fabrikasına gel. İkinci sıradaki yere ışınlan. Bakalım bu neymiş? Santa in Ohio diyor. O ne demek ki? Aa bir dakika, bir şey gördüm Ertuğrul, bak yukarı. Buraya gel, buraya gel, buraya ışınlan.
Evet.
Ertuğrul da geldi. Burayı bir açalım bakalım. Açılıyor mu? Ben heh, açtım. Yukarı çıkmanın yolunu bulmamız gerekiyor. Merdiven neredeydi ya? Buradan mı açılıyordu? Yok.
Aç şu butona tıkladım.
Ha buradan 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 gel. Butona tıkla.
Evet tıkladım kardeşim ben.
Yukarı gel, yukarı gel şimdi.
Merdivenden tırman tırman tırman.
Aa gel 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 gel. Buldum buldum buldum. Bir tane daha bulduk. Çok iyi.
Hadi.
Neredesin?
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Tamam bak gördün mü?
Gördüm.
Yeni bir şey yapmışlar buraya ve evet Noel Baba tuvaleti de bu şekilde bulduk. Hemen onu da gösterelim. Dönüşülüyorsa. Buna da dönüşülmüyor. Bu da bug'lı. Al işte. Sen alabildin mi?
Aldım Noel Baba.
Sen peki şuradakini aldın mı? Şurada da vardı bir tane.
Almadım.
Tamam şöyle yapacağız o zaman. Dur, morflara örümceğe dönüş, ben de örümceğe dönüşeyim. Seni zıplatacağım sonra.
Tamam, örümcek olacağız.
Ertuğrul şimdi kafama çık. Ben seni zıplatacağım. Sen de onu almaya çalışacaksın, tamam mı? Çık kafama.
Tamam.
Kafama çık iyice. Kafama iyice çık. Alabiliyor musun? Bak aldın mı?
Aldım.
Heh güzel.
Tek göz.
Tek göz mü? Bak buralarda var mı aşağıda senin almadığın şeyler? Onları da topla varsa. Bak şurada falan bir şeyler vardı, aldın mı onları?
Aldığımı düşünüyorum.
Aldıysan almışsındır. Ben birazcık da böyle troll gibi tuvalette dolaşacağım. Hadi yolumuza devam edelim. Ne varmış başka?
Selamünaleyküm kardeş.
Hmm.
Diyor ki Ertuğrul, çöplük gibi bir yerde diyor bu.
Ne diyormuş? Evet.
Ve taş diyor. Aa, bir taşı parçalayacakmışız, onun içindeymiş bu.
Evet.
Peki senin bu oyunda çöplük diye gördüğün bir yer var mı böyle?
Yok, görmedim ki ben.
Böyle çöplüğe benzeyen bir yer biliyor musun? Emin misin görmediğine?
Eminim görmediğime.
Yani böyle sanki böyle çöplüğe benzeyen bir yer, karman çorman bir yer var mı? Bir çevrene bak istiyorsan, öyle bir yer aklına geliyor mu?
Gelmiyor.
Emin misin Ertuğrul? Nereye gidiyorsun?
Eminim.
Böyle koca koca taşların olduğu bir yer görmüyor musun?
Ha bura.
Evet, buradan bahsediyor. Burada bir yerde saklanmış olmalı. Aa bir dakika, bu taşa basılıyor.
Evet.
Ama baltayı al diyor bunu kırmak için. Aa, balta buldum bir tane. Gel gel gel.
Evet, baltayı.
Baltamı aldım. Sen buradaki şeyleri toplamıştın değil mi?
Yok.
Baltayı aldın mı sen de? Kırıyoruz şimdi bunu.
Aldım. Aa bak o çıkacak.
Kır. Kır. Aynen öyle. Taş gibi tuvalet.
Evet.
Hemen yeni aldığımız şeye de bakalım dönüşülüyorsa. Aa, dönüştük. Bu böyle değişik, değerli bir şeye benziyor aslında bu var ya.
Evet. Bak ben ne buldum.
O zaten vardı bizde. Son olarak kaç tane bulduk? Aha! Yeni gelenlerden bulmamız gereken bir tane daha kalmış. Bu diyor şehri alt üst ediyormuş. Parçalıyormuş, yıkıyormuş. Bunu nerede bulabiliriz ki ya?
Evet kardeş, nerede bularız?
Hadi birazcık arayalım onu da, bulabileceğimiz yerleri düşünelim.
Bak siponu çeken adamlar benim dönüştüğüm adam he.
Tamam, sifon çekici Ertuğrul. Nerede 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 bu kardeş ya?
Bak ben seni çekmişim.
Senin bir fikrin var mı bu yeni tuvaletin nerede olabileceğiyle alakalı?
Yok.
Şehri yıkıyor diyor. Hmm.
Ama o nerede olabilir?
Şehrin yıkılmasıyla ilgili yer neresi ki? Bir düşünelim onu ya.
Evet, bir yerde bir yerde diyor. Uf.
Şöyle yukarılara falan baksak yukarılarda saklanmış olabilir mi? Nedense göremedim. Aşağı falan...
Aa, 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 burada çatıdaymış.
Ne oldu? Ne oldu? Gördün mü?
Evet, çatıdaymış.
Ama bir dakika Ertuğrul, sende bütün morflar açık olmadığı için sen ondan mı bahsediyorsun yoksa başka bir morfu? Göster bana.
Bak gel benim yanıma gel. Şöyle bak.
Bekle dur. Gelemiyorum oraya. Teleport olacağım bir dakika.
Aa, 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 aa.
Nereden bahsediyorsun sen? Neredesin?
Aa, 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 aa.
Bak bende o yok. O sende var. Sen çünkü onu almamışsın Ertuğrul. Bizim aradığımız şey tam olarak o değil ama bulacağız. Yıkım uzmanı, yıkım uzmanı nerede olabilir ki? Bak buralar yıkılmış gözüküyor birazcık. Acaba buralarda bir yerde mi? Çünkü yıkılmış buralar dediğim gibi.
Evet.
Aa bak burada o arkadaşlar var. Baksana Ertuğrul.
Evet.
Bizim aradığımız bu değil mi zaten?
Evet değil mi?
Kesinlikle bu. Buralara iyi bakalım o zaman. Yıkım, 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 yıkım.
Hadi yıkımı bulalım.
Burada bulamadım. Hmm. Ama şuralarda bir yerde olabilir bence. Şu taşların arasına iyi bakalım. Belki buralarda bir yerdedir. Sanmıyorum. Burada da değil. Allah Allah ya. Şuralara bakayım ben tekrardan. Herhangi bir şey görebiliyor musun?
Kayboldum ben.
Buraya bakalım. Aa burada. Burada, burada, burada buldum. Sen hangisisin?
Geliyorum, geliyorum.
Ya şu beni öldürecek mi?
kardeş.
Ben durmak istedim. Ertuğrul gel gel gel, bak burada ne buldum. Şş, arkası dönükken alalım hemen. Aldım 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 ve o da beni yakaladı. Olsun ama aldım. Ve bu şekilde yeni gelen bütün tuvaletleri bulmuş olduk.
Ben de aldım.
Ama bulamadığımız iki tane daha var.
Oo, oo ben yakalanmadan buldum.
Adamsın var ya sen. Ertuğrul, şimdi geçen bölümden bulamadığımız şeyleri bulmalıyız. Ama şuna da dönüşülüyorsa bir dene. Evet dönüşülüyor. Korkutma şeyine de bakalım. Böyle korkutuyormuş bu kafa sallayarak. Arkadaşlar yeni gelen şu anda bütün morfları bulduk. İki tane bulamadığımız vardı. Gel onları da bulalım Ertuğrul.
Evet ya.
Ne diyormuş şimdi? Kendi bölgesinde bekliyormuş. Şimdi bizim bakmadığımız nereler kaldı? Gelsene bir.
Geliyorum.
mister Tuvalet'i bulmanın zamanı geldi.
Bir, bir tane daha videoda mister Game'nin marketinden kaşışı çekmiştik.
Ama onun bununla çok bir alakası yok. Buradan mesela açık burası. Bu bir işaret mi?
Biz tıkladık çünkü oraya. Hadi şimdi bu butonu.
Açalım burayı. Bak burada elektrikli bir şey vardı. Aha bir tuvalet daha var burada.
Allah bu ekber.
Bu bizi kovalıyor baya. Buna basınca ne açılıyor? Ben bir şey açtım şu an galiba ama.
Evet.
Dur kaçayım, şuna yakalanmadan kaçayım.
Hadi kardeş.
Tamam.
Ben de.
Aa burada bir şey var, tıklan. Aa bir şey aldım.
Aa ben, beni yakaladı.
Elektrik. Aha buldum. Buldum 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 buldum. Buldum mister Tuvalet'i buldum. Sen de gel al. Dur ben sana yardımcı olacağım alman konusunda Ertuğrul. Şurayı da geri açalım. Ben de hemen mister Tuvalet'e de dönüşeyim. Ertuğrul bak şimdi ne yapman gerektiğini söyleyeceğim sana.
Söyle.
Öncelikle bu kapıyı aç.
Açacağım.
Gel.
Bam.
Sonra şuradaki şeye tıkla. Al bunu. Tamam mı? Yapabildin mi? Konuşsana benden, ne yapıyorsun?
Yapabileceğim.
Dur şuradan şeyi alman lazım Ertuğrul, bak şu kutunun üstünde bir şey var, onu alman lazım. Gördün mü?
Seni yakaladı ki.
Beni yakaladı, bak kutunun üstünde bir şey var, gördün mü? Onu alman lazım.
Göremiyorum ben kutuları.
Bekle bekle göstereceğim. Kal orada. Bak kutu şurada.
Kaldırayım.
Şuradaki kutunun üstünde bir şey var, gördün mü? Bak benim olduğum yere bak.
Aa yakalandım yine.
Ertuğrul bunu yapman lazım. Kolay. Hadi sen de onu al. Son bulamadığımız bir tane kolu. Onu da bulalım ve oyundaki bütün morfları bulmuş oluruz.
Evet.
Ertuğrul takip et beni şimdi, gel. Zıplayarak gel. Bak bu kutunun üstündeki şeyi alman lazım. Yine mi yakalandın?
Yine yakaladım. Evet.
Birazcık uğraşacağız galiba. Ben birazcık yardımcı oldum ve Ertuğrul da sonunda buradaki şeyi almayı başardı. Gel çıkalım artık buradan.
Çünkü onu görmek istemiyoruz.
Yeterince uğraştık.
Hadi geldik.
Son bir tane kalmıştı, ona da bakmak istiyorum ben. Aa evet, mimariyi severiz diyor. Mimari. Ha, mimarlıkla alakalı bir şey. Nerede olabilir ki? Aslında buralarda birazcık benziyor öyle şeylere. Ama buradaki her şeyi almıştık. Birazcık beyin fırtınası.
Evet.
Sence nerede olabilir?
Beni bir takip et, ben sanırım biliyorum, yerini hatırladım.
Şu olabilir ya, şu olabilir, bir şey diyeyim mi? Çünkü şuralar hep mimarlıkla alakalı şeyler, baksana.
Evet.
Ben bir oralara tekrardan gideceğim. Yukarıdan böyle bakıyorum ama nedense göremedim herhangi bir şey.
Ama ben gördüm.
O değil abicim, seninki almadığın başka bir şey. Bizim aradığımız şey değil muhtemelen. Olsa ben de görürdüm. Al işte hepsini buldum buldum. Sonuncusunun nerede olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ertuğrul da bulmadığı morfları toplamaya çalışıyordu da bir yere falan düşmüş. Yardım istiyor şimdi benden. Nereye düştün Ertuğrul sen?
Ya şu...
Yerin altına mı düştün? Tam çık kafama çık. Gel buradan zıplayıp çıkabilirsin hem de bak. En ucuna kadar gel. Tam kafama çık, benim kafama çık, oradan zıplarsın. Çık kafama çık. Hadi hadi zıpla zıpla.
Lan bir hareket etmesene kardeşim.
Tamam hadi zıpla sen. Ertuğrul çok zor değil be buraya zıplamak. Buraya gelip zıplayıp buraya çıkmak. Zıpla hadi. Zıpla. <laughs> Dönüş istiyorsan daha uzun bu, bak beni zıplattın kendin. Hadi çıkmıştın az önce, niye atladın aşağı geri? Ertuğrul bak gel kafama çık. Kafama zıpla. Benim kafama zıpla. Heh gördüm. Ertuğrul mu? <laughs> Tamam yanlış yere gitmedin, doğru yerdesin. Bak burada yukarıda da var galiba, onu da al merdivenden çıkıp da.
Şapkalı bebek.
Bizim sonuncusu nerede, ben çıldıracağım.
Evet. Evet ya, sonuncusu nerede? Hırsız Skibi tuvalet bulduk.
Şehir mimarisini seviyorsun. Tamam reis seviyorsun da nerede bu tuvalet? Bulacağım ama bulmadan bu videoyu kapatmıyorum.
Ben de kardeşim.
Ertuğrul duramayız. Araştırmamız lazım, her yeri bulmamız gerekiyor artık şu son tuvaleti. Bir şeyler eksik çünkü hala. En baştan bakalım mı bütün şehri gezerek ha?
Olur.
Her bulduğumuz deliğe bakmamız gerekiyor. Bak buradan nereye gidiyor? Diğer tarafa. Hangi tarafa gidelim? Sola mı sağa mı?
Sol.
Tamam sola gid. Aa! Kaç burada kaç. Ben yakalandım.
Aa gördüm.
Gördün mü?
Evet.
Doğru şey olduğuna emin misin ama?
Emin değil. Göremedimmişim.
Ya gördün mü göremedim. Dur geliyorum.
Farklı bir şey buldum.
Farklı bir şey mi? Tamam. Bilmiyorum, belki doğru şeyi bulmuşsundur. Bu tuvaletin buradan mı gittin sen?
Evet.
Tamam şöyle yandan kaçayım ben.
Hadi.
Sen nerede buldun ki?
Hadi gidiyor. Hadi şu taraf şu. Lan ileri it ileri.
Aa burada burada burada. Aha gerçekten de burada. Oh be. Bütün morfları bulduk değil mi? Aynen, kilitli hiçbir morf kalmadı. Yeni gelen bütün morfları bulduk. Sen de aldın mı onu?
Aldım aldım kardeşim.
Bu şekilde yeni gelen morfların hepsini bulmuş olduk. Hatta bir önceki bölümde bulamadığımız iki adet morfu daha bulduk ve bütün koleksiyonu tamamlamayı başardık. Bu arada arkadaşlar eğer istiyorsanız şu Robux'ta satılan bütün morfları sizler için bir diğer bölümde açarım.
Ben de.
İsteyip istemediğinizi yorumlarda yazmanız yeterli. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.